bin dokuz yüz yetmiş sekiz Tarsus doğumlu. Selçuk Üniversitesi'nde sosyoloji okudu. Çukurova Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamladı. Öğretmenliğinin yanında fotoğraf sanatçılığını da başarıyla yürütüyor. Şiirlerde kullandığımız fotoğraflarının birkaç istisna tamamen sanatçımıza ait. Bu katkısından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık Ahmet Hocam. Beklentilerin durmasın Ahmet Turgut Tanrıverdi. Az da olsa sevgili hocamızın şairliği güme gidiyordu. Ve o bir şair. Evet, değerli hocamız Zaman adlı şiirle huzurun, huzurlarınızda.
Zaman. Bir zamanlarda gizlidir zaman. Geçmiş zaman olur kilerde vücut bulur sinsice. Bizim zamanımızdalar saklıdır her gözyaşının ıslaklığında. Belki bir günlerde boş hayaldir zaman. Kimi zaman kaçıştır zaman. Zamana bırakalım beyhudeliğinde. Ve zaman kimyasal bir tepkimedir bedende. İlaç olmak niyetinde zehir vermektir bünyeye. Zaman gizlenmektir umutların gölgesine. Sonsuzluğa kaçıştır sınırların bilinmezliğinde. Zincirleri kırmak isterken kilit vurmaktır tüm benliğine. Kısmetinde varsa çaresizliğinde. Beş perdelik bir tragedyadır zaman. Tutkulara gem vurmaya çalışan. Sen, ben, hayaller. Perde arkasında hep gölgedir zaman. Allar içindeyken an gelip yeşillere bürünmektir zaman. Bir çığlıktan bir haykırışa koşmaktır nefessiz. Yalnızlıkla geliş, kalabalıkla kayboluştur. Bir göz kırpışıdır zaman. Sessiz soluksuz bir ritimdir zaman. Kah vurur bir Karadeniz, kah vurur ağır bir roman. Kendinden vazgeçiştir, yanmaktır. Dönüp dolaşıp sonunda semaha vurur zaman.